Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün çok heyecanlıyım ve uzun zamandır çok istiyordum kulağımı deldirmeyi ve bugün kulağımı deldirmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Biz nerede nerede şey küpe taktırabiliriz diye aşırı aşırı aradık. Ve en sonunda eczanelerin en uygun olduğunu gördük. Hadi geldik. Arkadaşlar şimdi küpe seçiyoruz. Şu ikisi arasında kaldım. Veya da bu. Ama bana kalırsa en güzeli bu gibi. Tamam da. Bekleyemiyorum hiç. Hiç bekleyemiyorum. Çok heyecanlıyım.
Evet. yüz bir üç yüz doksan sekiz yirmi dört.
Bu küpeyi seçtim. Bir ay takacağım o küpeleri.
üç yüz altmış yedi.
Çok heyecanlıyım.
Telefon numarası. Ha, beş yüz otuz üç beş yüz otuz üç kırk sekiz.
Ya no no no. Sana bakınca fena diyorum fena.
Hadi bir daha. Benim gözlerim.
Benim gözlerim aslında kahverengi. Güneşe bakınca ela, düşmana bakınca bela. Sana bakınca fena diyorum be ya.
Fena. Ya. Küpe nasıl?
Gözlerimle uyumlu. Ve gözlerimle uyumlu.
O yüzden yeşil seçtin değil mi?
Buna veriyorum.
Kolay gelsin.
Yani dezavantaj.
Heyecandan öleceğim. O kadar heyecan. Neredeyse heyecandan öleceğim. O kadar heyecanlıyım.
Aldı.
Hiç böyle deneyimim olmadı. Deneyimim, deneyimim, deneyimim olmadı.
Teşekkür ediyorum. İyi nöbetler. İyi nöbetler.
O yüzden mesela.
İlk önce kalemle kulağına işaret koyacağım. Ondan sonra delime geçeceğim. Tamam.
Aa,
Arkasına krem sürüyorum ki acımasın.
çok acıyacak mı?
Ben her tarafı seni şaşırırım.
Kulaklığın şurasından baz alıyoruz.
Yüzün değişiyor mu hep?
Anne,
Kemik yapısı büyüdükçesi aynı açıda açılsın diye.
Alışıyor.
Değil mi?
iğne yapılmış gibi acır mı?
Anladım.
İğne yapılmış gibi acımıyor. Daha az acıyor. Küpemiz nerede?
Küpeyi seçtin mi?
Hiç bakmak istemiyorum.
Pardon.
Hayır.
Hazır mıyız?
Değiliz.
Bunda sadece bir tak sesi çıkıyor. Çok hafif acıyor ama o esnada sakın kafanı geriye çekme. Çekersen kulağını yırtarım.
Anne kafamı tut.
Hayır, sen çekmezsin canım.
Çekmezsin sen.
Hayır, çek. Kafamı tut.
Çekmezsin anneciğim sen.
Kafamı
Tamam, ben, ben tutarım o zaman.
Çünkü iki kişi var.
Hazır mısın?
Hazırsın ama hadi.
Hadi ablacığım hazırsın.
Tamam.
Tamam hadi.
Anne. Anne. Oha ne oldu?
Bitti.
Ah!
Bitti.
Kulağım koptu.
Ay yerde bir şey oynuyor ama.
Anne.
Yerde bir şey oynuyor. Kulak mı acaba o?
Anne. Kulağım koptu, dur.
Şu an herkese sen e, şey veriyorsun ama.
Kulağım çınlıyor. Kulağım çınlıyor.
Malzeme veriyor.
Ellemiyoruz. Kulağı ellemiyoruz.
İki dakika bekleyin.
Elleme kulağını, elleme ama. Tamam. Kulağını elleme. Tamam.
Eylül gözlerin uyumlu oldu küpe ablacığım.
Tamam.
Normal. Acıyacak zaten normal.
Arkasını takma.
Arkası takıldı.
Takıldı.
Ha, takıldı mı?
Tamam.
İki dakika durun.
Durdukça eziyet olmasın anneciğim. İstersen bitirelim işi. He? Tamam. Geldim anneciğim.
Hadi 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 hadi.
Hadi kızım.
Anne hiç istemiyorum.
Ama sen istedin deldirmeyi.
Tek tek alsın.
Tık tık.
<laughs> Tabii de korsan gibi mi gezeceksin?
Kımıldamadan dur.
Bu sefer daha çok acıdı. Bismillah. <laughs>
Bunların arkaları iki kademeli. Gece bir kademe tık geriye çekerseniz birazcık şişme yapar. Evde antibiyotik bir krem varsa sürebilirsiniz.
Yok nasıl, hangisi?
Ee, Fucix tarzı olabilir, teramisin olabilir.
Taktık. Kızardı sanki.
Normal.
Kulağımın ilk önce daha... Hı hı. Tamam tamam.
Beğendin mi?
Sonunda farklıydım. Şu kulak biraz daha acıyor ama bu daha hiç acısı kalmadı bunun. Yes. Birazcık acıyor ama ondan bir şey olmaz. Kalbim küp küp atıyor valla. Anne. Nasıl oldu böyle? Bu birazcık acıyor ama bunun ağrısı kalmadı artık. Süperler. Ama kalbim güp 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 atıyor. Canım kulaklarım ne oldu sizlere?
Anne, ilk başta tık yapıyor ya. Ben aslında öyle öyle tık diye deldiğini zannettim.
O arka tarafı yerleştiriyor ilk önce. Sonra küpenin kendisini takıyor. Delme işlemi zor. <laughs> Kulağın koptu mu?
Kanmam başka suratlara, varsan sen yanımda yeter. Dudakların ilaç bana, yaklaşsana yanıma. Dönsek yine bahara seninle, çimenler kaplı zeminde, kırmızı gül bahçelerinde, kalbimin en en derininde. Ente kalbi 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 kalbi, ente demme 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 demme, ente ruhi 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 ya hubbi. Ente ayni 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 ayni, ente demme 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 demme, ente ruhi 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 ya kalbi. Elimi tut sıkı sıkı, bırakma hiç sakın sakın. Sevemem kimseyi sen gibi, kalbime aşkın akın akın. Bize yeterli bir kapı, iki oda bir de çatı. Sen de kalsın anahtarı, sevemem kimseyi sen gibi. Sevemem kimseyi sen gibi, sevemem kimseyi sen gibi ya. Ente kalbi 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 kalbi, ente demme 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 demme, ente ruhi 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 ya hubbi. Ente ayni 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 ayni, ente demme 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 demme, ente ruhi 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 ya kalbi.